Herkese selamlar. Bugün Meşhed'e gidiyoruz. Ee, şu an sabah saat sekiz. Tahran Havalimanı'na geçeceğiz. Oradan da Meşhed'e uçakla geçeceğiz. Birazcık havalimanından bahsetmek istiyorum. Türkiye'den farklı olarak nasıl, içerisindeki yemekler, yiyecekler veya satılan ürünlerin fiyatları nasıl? Bunlar yemek olarak söylersek hemen hemen dışarıdaki fiyatlarla aynı oluyor. Yani çok az bir fark var. Yani öyle iki kat, üç katı fiyatlara satılmıyor kesinlikle. Onun dışındaki hediyelik eşyalar tarzı şeyler tabii ki de pahalı oluyor. Ama yemek olayı bence çok güzel olmuş. Hani uzak yerden gelen insanlar acıkmış olabiliyor havalimanına geldiği zaman. E, bu çok güzel bir olanak olmuş.
Why are you being cruel?
Herkese tekrardan selamlar. Videonun başında da söylediğim gibi Meşhed'e gittik. Meşhed'de çok fazla vaktimiz olmadığı için bazı detayları anlatamadım. O yüzden bunları şu an anlatmak istiyorum. Meşhed'de toplam üç mekana gittik. Bunlardan bir tanesi İmam Rıza'nın Haremi. Bir tanesi İmam Rıza'nın hareminin içerisinde bulunan müze. Dünyanın sayılı büyük müzelerinden bir tanesidir bu. Bir tanesi de Nadir Şah, İran'ın eski hükümdarının müzesi. Bu videoda İmam Rıza'nın haremi ve Nadir Şah'ın müzesini gezeceğiz birlikte. Şimdi biraz İmam Rıza kimdir, İmam Rıza'nın haremi neden bu kadar ilgi görmektedir, neden çok fazla insan ziyaretine gelmektedir, bundan bahsedeyim. İmam Rıza kimdir? İmam Rıza Peygamber Efendimizin torunu, on ikinci imamın sekizincisidir. Hicri yüz doksan sekizde Abbasi hükümetinin başında bulunan Memun Şah tarafından zorla Medine'den Meşhed'in yakınında bulunan Tus şehrine getirilmiştir. Burada yaklaşık olarak üç buçuk yıl yaşamıştır. İmam Rıza Tus şehrinde birçok kerametler göstermiştir. Bunlardan bir tanesini size anlatmak istiyorum. Medine'den Tus şehrine zorla getirilirken e, kıtlık ve yoksulluk çeken Nişabur şehrinden doksan bin kişi İmam Rıza'yı karşılamaya gelmişlerdir. Ve durumu anlatıp İmam Rıza'dan yardım istemişlerdir. Ne kadar yoksulluk, ne kadar kuraklık içerisinde olduğunu anlatmışlardır ve yardım istemişlerdir. Ve İmam Rıza da halktan olan doksan bin kişiyle birlikte Nişabur şehrinin bir tepesine gitmişlerdir. Burada İmam Rıza bir taşın üstüne çıkarak hadisler okumuş, dualar okumuş ve ayağını taşın üzerine basmıştır. Ve bu taşta hala günümüzde akıyor olan bir su çıkmıştır. Ve şu an Neyşabur, Yeşil Neyşabur diye geçmektedir. Yani o kadar çok üzüm bağları, yeşillik alanları, ormanları olmuştur ki çok güzel bir doğaya sahip olmuştur. Bu yüzden özellikle Neyşabur şehrinden İmam Rıza'nın haremine çok fazla ziyaretçi gelmektedir. Meşhed'e geldiğinizde mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum.
یادم کن، دل شادم کن، یادم کن، دل شادم کن، با یک نظر از بند غم آزادم کن، آزادم کن، دل شادم کن، ویرانه عشقت شدم آبادم کن، آزادم کن، دل شادم کن. شیرین چون فرهادم که ماه من به پایت، بیا که سر گزارم اسیر شاه.
المنت لله که در میکده باز است، المنت لله که در میکده باز است، زان رو که مرا بر در او روی نیاز است، حقیقت نه مجاز است، در میکده باز است، هر کس به نیاز است. بار دل مجنون و خم طره لیلی، حلیلی حلیلی حلیلی، بار دل مجنون و خم طره لیلی، حلیلی حلیلی حلیلی، رخساره محمود و کف پای ایاز است، حقیقت نه مجاز است، در میکده باز است، هر کس به نیاز است. رازی که بر غیر نگفتیم و نگوییم، رازی که بر.
Afşar Hanedanı'nın kurucusu ve İran'ın bin yedi yüz otuz altı ve bin yedi yüz kırk yedi yılları arasındaki hükümdarıdır. Küçük yaşta babasını kaybetmiştir. bin yedi yüz dörtte Horasan'ı yağmalayan Özbeklerle mücadelesi sırasında annesiyle birlikte esir düşmüştür. Annesi esirken ölmüş, Nadir Şah ise bin yedi yüz sekizde kaçarak Horasan'a dönmüştür, yani Meşhed'e dönmüştür. bin yedi yüz kırk yedide Habuşan'a gelmiştir ve burada bulunduğu sırada emrindeki komutanlar tarafından gerçekleştirilen suikast sonucu öldürülmüştür.
Yanar çektim, tüter çektim. Yedim gonca sillesini, yedim gonca sillesini, bülbül gibi öter çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Dizgin etsem gönül atın, geçer göğün yedi katın. Yalan dünya maslahatın, yalan dünya maslahatın, kah biter kah bitmez çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman.
Seyrani bilmem mert midir, yoksa cana cömert midir? Eyüp'ün derdi dert midir? Eyüp'ün derdi dert midir? Ben ondan besbeter çektim. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Aman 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 aman, güvenmeyin şu faniye, döner dünya geçer zaman. Dizgin etsem gönül atın, geçer göğün yedi kat.